Merhaba, bugün size Orta Çağ'da kullanılan tedavi yöntemlerini anlatacağım. Bu videoyla şu Türkçe kelimeleri öğreneceğiz. Yara, yanık, yağ, sirke, yara bandı, örümcek ağı, salyangoz ve antibiyotik. Günümüzde hafif yanıklar ve yaralar için merhemler, yara bantları var. Ama Orta Çağ'da yara bantları yoktu. Örneğin örümcek ağını sirkeye veya yağa batırarak yaralarını tedavi etmek için kullandılar. Salyangoz özü de yaralarını tedavi etmekte kullandıkları bir diğer seçenekti. Orta Çağ'da insanların bir diğer ilginç tedavi yöntemi ise yaraya küflü ekmek basmaktı.
Yanık, yara, yara bandı, salyangoz, sirke, örümcek ağı, yağ, antibiyotik, küflü ekmek.